Ne yapıyormuşuz?
Evet. Şimdi bu orası tamam. Smudge Sticks aldık güzel. Motion sensörümüz var.
Motion sensör.
Tamam.
Smudge stick ne?
Ee, hmm.
Tütsü mü?
Tütsü kanka aynen tütsü.
Tütsü, tütsü.
Haç almıyorum.
George Brown sadece yalnız insanlarla konuşuyor. Yani benle konuşabilir. Aga be.
Aa, şimdi şey yapalım. Odayı bulalım ilk başta. Hatta ben buradan konuşayım. Ee, şeyi bulalım abi odayı bulalım. Odayı bulduktan sonra ee, ben Smudge Stick'le giderim oraya. Yakar toplarım. Şimdi ilk başta bir EMF'i e, motion sensörü ki kitabı alıp gidelim abi bir.
Bu mu motion sensör?
Bakalım hangi oda. Aynen kanka o.
Aynen o.
Bu nasıl bu nasıl çalışıyor?
Onu duvara yerleştiriyorsun abi.
F ile duvara yapıştırıyorsun kanka.
Okey, okey. Let's go.
İçeride.
Tamam. E, kamerayı da al bırak istiyorsan. Aynen. Let's go. Şöyle bir seri bir şekilde bakalım oda hangi oda. Odaya kurulalım. Sonra ben Smudge Stick'i falan alıp geleyim. Hı, Burada bir şey yok.
Bayağı 20 derece abi burası.
Okey.
Yukarı çıkıyorum.
Şu arkada arkada da bir yer var. Buraya da gelin bakalım. Come to Beşiktaş bura. EMF burada boş.
Yukarıda ya büyük ihtimal.
Evet, çıkabiliriz yukarı.
Burası da 19 derece.
Şurada da bir tane oda var.
Ora boş.
Ha bu dışarı çıkıyormuş tamam.
Dışarı çıkıyor gel.
Tamam devam.
Şu buraya bakın bakayım. Oo bak burada bir olay var. Çekeyim mi fotoğrafını?
Yok yok o bir şey değil abi.
Yok kanka. O bir şey vermiyor.
Abi bir üst kat daha var sanırım.
Tamam odalara girmeyi unutmayın. Odalara girmeyin. Bak burada oda var.
10 derece burası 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 burası.
Burada EMF, EMF 3 burada. Burası. Bu oda. Okey.
Tam olarak burada abi.
Ee, tamam.
Evet.
Ee, ben de bu kitaplığın burada EMF 3 gördüm zaten.
Spirit Box attım abi yere.
Bir dakika şu an 0 EMF. Neyse. Ee, kitap alan var mıydı aranızda? Tamam ben de bir kitap. Koydum. Ben gidiyorum tekrar.
Yalnız mı konuşuyormuş?
Ee, ben de geleyim seninle abi.
Aynen biz, biz şu, şimdi çıkacağız. Siz ikiniz burada durun. Yine. Biz bir arabadan bir şeyler alıp gelelim.
Ee, motion sensörü
Hello.
Ee, Ferit motion sensörü buraya yerleştirebilirsin kanka aynen.
Nereye?
buralara buraya.
Şu, şu mesela şu benim durduğum yere yerleştirebilirsin kanka motion sensörü.
Aynen aynen.
Arkama, sırtıma. F ile. Tamam çok iyi. Onun önünden fazla geçmemeye çalış.
Benim el fenerim kapandı.
Tamamdır.
Let's go.
Bırak. Kapat kapıyı. Ben konuşuyorum şeyle. Ghost'la. Hello.
Ha, Burak
Konuş.
Do you hear me?
şeyi koydun mu? Kitabı koydun mu?
Koydum. Kitabı koymadım.
Şey, ki- pardon, e,
Kamerayı koydum.
Can you write something in book?
kamerayı tamam okey.
Ghost Orb'a da bakarız.
Can you write something in the book?
Ee, Ferit bu tekken konuşuyor abi.
E, yürü o zaman oğlum çık.
E, şu
E, çıkarsam ölürüm.
Ölmezsin ya. Karşı odaya gir, karşı odaya.
Az önce öldüm ya.
Karşı odaya gir.
Ghost Orb var boys. Ghost Orb var. İlk, ilk evidence'ımız Ghost Orb.
Hello. Can you talk to me? Where are you? Amına koyayım behind dedi. Eh, can you write something in the book? Give me a sign.
Burak olayın ciddiyetini kavra abi.
Show yourself. Where are you?
İsmi neydi bunun?
Hatırlamıyorum.
Can you write something in the book?
Dur ben e, arabadan bakacağım ismine.
Do you hear me?
Ee, motion sensörden geçerse nasıl anlıyoruz?
Ben
Ses mi çıkıyor?
E, yeşil, yeşil yanıyor.
arabada
Ha o zaman göremem.
şeyde arabada da ötüyor. Ben geldim abi.
Amına koyayım.
E, şimdi abi şey e, ismi ismi George Brown.
Ses çıktı Ferit.
E bir dakika 3 derece.
Ferit.
İsmi George Brown haberiniz olsun.
3 derece. Burası soğuk olabilir.
Yalnız başına kalan insanlara cevap veriyor. İsmi George Brown.
3 Ağzınızdan soğuk duman çıktığı gibi söyleyin abi.
Tamam.
Abi benim elek şeyim gidiyor sürekli. El fenerim gidiyor.
E, değiştiriyorsun çünkü Burak. Değiştirme. Eline bir tane item al sadece. Onun şeyine bas bırak T'ye.
Ben crucifix'i attım abi buraya yere yanlışlıkla.
Q'ya basma.
Tamam.
Ona bakalım mı?
Tamam çıkın abi dışarı siz.
Hacı bıraktım yere de onu kaybettim. Düşürdüm elimden. Ha burada burada burada. Şöyle atıyorum. Bir şey yaparsın abi bundan.
Ee, Navi, Burak siz ee, durun orada iki dakika. Ben yukarı geliyorum. Navi bir aşağıdan gelip alsana beni.
Geliyorum abi. Ben bir şey daha alabilirim abi. Şu an boş slotum var.
Gerek yok bir şey.
UV alabilirim. Burak sende UV var mı?
Give us a sign.
Yok.
Aa konuştu konuştu konuştu.
Konuştu.
Konuşuyor mu?
Tamam. Evet evet konuştu.
Evet, here dedi. Where are you?
Spirit Box ikinci evidence'ımız.
Ee, ben UV almaya gidiyorum.
Okay.
Burak
Are you close?
İlki ne abi? İlk.
UV var mı?
UV'm yok. Ee, ilk
Are you friendly?
Al.
evidence neydi abi?
Ee, hayalet küresi.
What are you?
Ghost Orb, Spirit Box.
How old are you?
Deftere bir şeyler yazdırmaya çalış kanka.
Can you write something in the book? Give us a sign. Kanka bir şey dedi ama duymadım.
Ar arkanda kanka behind dedi. Dikkat et.
Evet onu sürekli diyor da.
Gelsenize bu odaya gidelim. Orada durmayın. Gel.
Can you write something in book? Yazmıyor abi. Kitaba yazmıyor. Who did you kill? How old are you? Show yourself!
Ee, abi fingerprints var.
Where are you?
Biraz daha.
Nasıl yani?
Şu an
What the fuck?
Bakayım mı?
Scream!
Neredeymiş?
E, fotoğrafı çekilen yer.
Bak bakalım.
Abi ben geliyorum, ben geliyorum.
Olmuyor bir şey.
Ka- kanka biz geliyoruz. Bu- buralarda e, ışıkları kapatın.
Hala konuşuyor ha.
Navi bak bir.
Ee, şeyde, burada abi. Şeyde, ışıkta.
Adult.
Şeyin üstünde mi? Kanka kameraya getirsene Ferit.
Aynen. Ee, çekilmiş zaten abi. Kameradan gördüm.
Ha gerçi çekilmiş aynen doğru. E, kanka fingerprints vardı. Çözdük bu arada Ghost'u.
Kim çekmiş fotoğrafı? Ne
Ah geldi öldü
Aa.
oluyor?
biri.
Hayır hayır ölmedi ölmedi. Hohladı sadece.
Ha ü- üfledi üfledi üfledi.
Tamam ben e, ben
Oğlum çok
Aa duman çıkıyor.
yaktım şöyle bir şurayı temizleyeceğim.
Ha.
Şurayı temizleyeceğim şöyle bir. E, görev olsun, objektif olsun.
şu an bize Dirty Sink ay.
Evet 4 lazım.
E, Dirty Sink'le motion sensör lazım.
Abi motion sensörü koyduk oraya. Geçmedim kimse.
Geçmedi kanka.
Ne yapayım? Çağırayım mı buraya?
Okey şu an e, fo- fotoğrafını çekmedi kanka fotoğrafını çekmemiz lazım.
Neyin? Ha, Ghost'un mu? Tamam.
Ghost'un fotoğrafını çekmedik hala.
Ben çağırayım o zaman gelsin bana.
Olur kanka. Gober.
Hello. Are you close? Are you here?
E, Ferit'e saldıracak bu arada.
Kirli, kirli su mu direkt yoksa
Sen aha çal.
Where are you?
Evet abi.
Are you angry? Why are you here? Adı neydi Rauf bunun?
Hatırlamıyorum kanka. Dur ben bu arabaya gideyim.
Aa, gelirken kamera alabilir misin abi? Biz arkadan Gelirken kamera alabilir misin?
Çektim. Çektim çektim. Galiba çektim. Siyah bir şey çektim.
Bakıyorum.
Burada burada burada. Burada içeride.
Abi kaç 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 kaç.
içeride içeride.
<laughs> Evet abi iki tane çekmişsin fotoğrafını. Şu an bir tek e, Dirty Water'la motion sensör kaldı. Rauf abi çektik fotoğrafını.
Adı ne bu orospu çocuğunun Rauf?
Okey. Kanka George Brown. İsmi George Brown.
George Brown.
Kahverengi olan Brown.
Come over here. Ben giriyorum ya dur. Hello.
Burak arkamızda.
ya boş yapma. Şu motion sensörü içeri mi koysak oğlum?
George. George, do you hear me?
Abi.
George, show yourself.
Ghost'un fotoğrafı çok güzel.
Hangisini bunu mu?
Aynen.
Ben açtım. Bu motion sensörü içeri mi koysak?
Aa, avlıyor avlıyor.
Abi be beyler burada.
Kaç kaç kaç. Kaç avlıyor kaç.
Çekil.
Kaç direkt koş direkt koş direkt koş saklan saklan.
Bunu kodumun kapısı! Kanka kapı açılmıyor ha! Allah aşkına Rauf!
Ferit öldü.
Öldü mü?
Ferit öldü öldü. Ferit öldü. Ferit öldü. Allah Allah küfürüsünü gördüm.
Ya Rauf! Duyuyor musunuz beni?
Lan ya yazık ölüşünü izledim amına koyayım. Geldi geldi kapıyı açmaya çalışıyor.
Ya ben de gördüm.
Kapıyı açmaya çalışıyor. Kapı kilitli açmaya çalışıyor. Açamadı.
Eee Rauf abi motion sensörü içeri mi koysak ya?
Abi motion sensörü görevi yapamamışız. Ben e, orayı smudge stick'le temizlemişim. Onun, onun görevini yapmışız. E, hayvanı bulduk zaten yaratığı. Bir de Dirty Water'ı bulmamız lazım. Bir dakika.
Kapıyı açmaya çalışıyor.
Bir dakika bir dakika. Nerede şey? Sensör nerede?
Sensör koridorda kapıyı açmaya çalışıyor.
Hangi koridorda?
Ee, o odanın bulunduğu koridor var ya.
Onu, onun sesi geldi bu arada az önce. Orada.
Evet evet kapıyı açmaya çalıştı abi.
Burak geçti, Burak geçti, Burak geçti önünden.
Ha, Burak mı geçti tamam. Şu an şu an aktivite yok Burak. Şu an iyisin, sıkıntı yok.
Emin miyiz? Kapıyı açmaya çalıştı sanki. Bir de lavabo sesi geliyor abi bana.
Şu aktivite 1, aktivite 1. Geliyor mu? Ee, bu şey Navi şu fotoğraf makinesi alıp gidip çeksene.
Evet.
Water'ı.
Çektik abi zaten.
Fotoğraf makinesi yerde abi. Fotoğraf makinesi yerde.
Yok bir tane daha var. Bir tane daha fazladan var.
Ben içeri girsem şu an sıkıntı mı?
Dur biz geliyoruz, biz geliyoruz bekle. Ben hacı aldım geliyorum.
Fotoğraf nasıl çektiğimi söyler misiniz bir de?
Sağ klik.
Right click'le, right click'le.
Okey, okey. Bekliyorum abi.
Dirty Water sesi nereden geliyordu Burak?
Kap e, odanın için konuşuyor.
Aa hakikaten geliyor lan ses.
Konuşuyor.
Geldim Burak. Zaten konuşabilir sıkıntı yok ya. Rahat ki. Kapıyı kapattı orospu çocuğu.
Ben kapadım, ben kapadım. Arkamızdan gelmesin diye.
Su sesi nereden geliyor?
Ha.
Buranın dışından mı geliyor su ses?
İçinden, evet evet içinden.
Spirit box sesi geliyor.
Oğlum o su sesi değil, Spirit Box'ın sesi amına koyayım o.
Ee, açalım şeyi.
Anam yazık kıyamam. Çekin fotoğrafını.
Yıkışa bak amına.
Çek çek fotoğrafını çek.
Çektim.
Ferit'in fotoğrafını çek tamam.
Ölüş. Aa!
Ay arkanızda arkanızda.
Orospu çocuğu seni. Ananı sikerim senin ha.
Ben çekemedim. Cooldown'laydı galiba.
Tamam tamam.
Tamam ben yerleştirdim içeri şeyi.
George Brown.
İçeri yerleştirdim.
George Brown can you hear me? Oha! Sen mi kapattın lan?
Ben ben.
Niye kapattın amına? Nereye yerleştirdin motion sensörü?
İçeri yerleştirdim abi.
Ya ben bir şeyler hareket ettiremiyor muyum ya?
Ya amına koyayım içeride değilsek ne yarrama yarayacak o Navi?
E oradan bu tarafa gelirken
Abi dur.
Amına koyayım Navi ya.
Burada abi.
Hareket ettiremiyorum hiçbir şeyi.
Tamam. Navi şimdi bak. Burak gel buraya. Elinde bir şey var mı?
Ha.
Başka ne var? Burak. Tamam o kitabı siktir et. Kitabımız var zaten. Niye fazladan kitap aldın amına koyayım?
Ne bileyim.
Tamam. Al bunu. Tamam. Navi gel abi.
Bunu ne yapacağım?
Konuş. Konuş onunla Burak.
Bir dakika ne yapacağım? Bu hacı ne yapacağım?
Çağır onu Burak.
Görüşürüz Burak. Gelince yere at.
Kafasına atacaksın Burak.
Nasıl atacağım?
Ne?
G G G'ye basıyorsun. Gel. Killini amına koyayım öldürecek.
Beni niye burada bıraktınız?
Bırak görüşürüz.
Gel gel. Gel gel Navi gel.
Bırak kapı kapat.
Konuş onunla Burak konuş onunla. Anlat ona. Anlat Beşiktaş maçının nasıl geçtiğini anlat.
Oho.
Aha vallahi geliyor.
Aa!
Kapıyı bırak abi.
Bende bu.
Kaç. Aptal mısın Burak?
Ananı sikeyim onu da öldürdü. altına sıçtı korkudan altına sıçtı korkudan.
Çekelim fotoğrafını abi çekelim.
Altına sıçtı korkudan. Bırak. İyi misin lan burada? Lan oğlum aç kapatma şu kapıyı sikeceğim.
Foto bak, foto bak. Yok yok.
Burak iyi misin lan?
Çektim abi. Hadi uzayalım. Uzayalım uzayalım.
Allah be Burak lan.
Ne yapacağım diyor ya bir de gerizekalı. Kaç amına koyayım.
Ne yapacağım diyor buna koyayım bir dakikada. Bu arada bıraktı orada büyük ihtimalle paçasını çünkü yüzüne bakıyordu amına koyayım yaratığın.
Büyük ihtimal o motion sensör aktive bir şey olmuştur ya. Bir şey
Bence de oldu. Çünkü yok kapı öldüğünde bırak kapının önündeydi.
Aynen olmuş olmuş olmuş.
Ee, mükemmel bir şekilde hallettik. Evet arkadaşlar çok güzel para aldık. Evet çok güzel para aldık. Hepinizi tebrik ediyorum. Yaratığımız Revenant.
Şeyleri yaptıysanız Aa bondan da almış.
Yaptıysanız mı amına koyayım oğlum? Herkes öldü sen de ben kaldık sadece salak.
Yok yok. Ee, onlarda da söylüyor ya bu şey, ölülerde de
Ha yapın bu arada evidence'ları. Evidence'ları söylüyorum şu an siz benimle konuşamadığınız için. Ghost Orb, Spirit Box, e, üçüncü ise neydi lan?
Ee, Ghost of Spirit Box Fingerprint.
Fingerprints. Evet, yaratığımız Poltergeist. Umarım herkes yapmıştır.
Wise Up. Şu an kullandığın kulaklık ne acaba? Arctis Pro Wireless abi. Kulaklık.
T çök 1, T don, pardon T don, T don 1, T don 2, T don 3.
Snape. Abi sen yayınlar karşı şöyle bir şey bak bakmaya çalışacağım. Yiğitan abicim yayınlar küçük montaj videosu.
Geçmiş olsun.
Montaj videoları açmayacağım abi. Senza Manika bize zaten şans olsaydı. Neyse hayırlı olsun arkadaşlar. Eyvallah.
Welcome back. I've prepared some jobs for you.